Değerli sürücü adayları, sizlerin talebi üzerine açılan V I P Direksiyon kanalımızın hak ettiği yere ulaşabilmesi için siz değerli izleyicilerin abone olarak, beğeni tuşuna basarak ve yorum yaparak kanalımızı arzu ettiğimiz seviyeye ulaştırabilirsiniz. Lütfen kanalınıza sahip çıkınız. Evet, rampa kalkış alanına sürücü adaylarımız sağ sinyal vererek yaklaşır. Debriyaj ve frenine basar. İkinci vites konumunda olan vitesini mutlaka birinci vites, vites konumuna almalıdır. Sola sinyalini verir. Sol ayna kontrolünü yapar. Debriyajını debriyaj kavrama dediğimiz noktaya kadar yavaş yavaş titretir. Püf nokta bu noktada tutmalıdır. Sakin bir şekilde frenini kaldırdığında aracının hareket ettiğini görebilir. Gördüğünüz üzere bu şekilde hareket ediyoruz. Aynı işlemi tekrar edelim. Sağ sinyal vererek yaklaşır. Debriyaj ve frenine basar. Sinyalini sola verir, sol ayna kontrolünü yapar. Debriyajın bir yay olduğunu düşünerek yavaş yavaş topuğu yerde sabit olmak üzere debriyajın titrediği noktaya kadar getirir ve bu noktada tutar. Sakin bir şekilde freni aldığında ve gaza geçtiğinde aracının ilerlediğini görebilir. Esas olan bu noktada aracın geri kaymasını durdurmaktır. Aynı şekilde debriyaj ve frenimize basıyoruz. Debriyajı yavaş yavaş hareket ettiriyoruz. Tekrar ediyorum, püf nokta debriyajı titret, titrettiğin noktada tut. Sakin bir şekilde freni bırak ve gaza geç. Adaylarımız bu noktada ayağını frenden sert çektiklerinden dolayı bir tedirginlik, telaş yaşıyorlar. Kesinlikle aynı işlemi tekrar edelim. Debriyaj ve frene sakin bir şekilde basıyorum. Debriyajımı sakin bir şekilde kaldırıyorum ve titrediği noktada tutuyorum. Frenimi sakince kaldırıyorum ve hafif gaz vermek suretiyle hareket ediyorum. Rampa kalkış alanında sakin olduğunuz müddetçe kesinlikle hata yapmazsınız. Lütfen direksiyon sınavlarını da aynı direksiyon dersleri gibi düşünün. Debriyajıma tam olarak basıyorum. Sakin bir şekilde duruyorum. Debriyajımı yavaş yavaş titrediği noktaya kadar kaldırıyorum ve o noktada tutuyorum. Sakin bir şekilde frenimi bıraktığımda gaz vermek suretiyle rampa kalkış alanından kontrollü bir şekilde çıkış yaparak yoluma devam ediyorum. Gördüğünüz gibi dik çıkış eğimli bir rampa. Sağ sinyal vererek yaklaşıyorum ve duruyorum. Vitesimi birinci konuma alıyorum.
Sinyalimi sola veriyorum ve sol ayna kontrolümü yapıyorum. Debriyajımızı, debriyaj kavrama dediğimiz aracın titrediği devir saatinin de hareket ettiği noktaya kadar getiriyorum. Bu noktada tutuyorum. Sakin bir şekilde frenimi bıraktığımda arabamın hareket ettiğini görebiliyorum. Ve debriyajdan tamamen ayağımı kaldırıyorum. Aynı işlemi tekrar edelim. Debriyaj ve frene tam olarak basıyorum. Eğim, çıkış eğimli bir yol. Gördüğünüz gibi dik bir yol. Sakin bir şekilde debriyajımı debriyaj kavrama dediğimiz noktaya kadar getiriyorum ve o noktada tutuyorum. Sakin bir şekilde frenimi bırakıyorum ve gaza geçiyorum. Burada lütfen ayağınızı frenden sert bir şekilde çekmeyin. Sert çektiğinizde tedirgin oluyorsunuz. Evet, aynı işlemi tekrar edelim lütfen. Debriyaj ve frene basıyorum. Sakin bir şekilde debriyajı, debriyaj kavrama dediğimiz aracın titrediği, devir saatindeki ibrenin oynadığı noktaya kadar getirip orada tutuyorum. Püf nokta, debriyajı titret, titrettiğin noktada tut. Freni de sakin bir şekilde bırak ve hafif gaz vermek suretiyle devam et. Gördüğünüz gibi debriyajdan ayağımı birden çekmiyorum. Sakin bir şekilde araç beş on metre gittikten sonra çok rahat çekebilirsiniz. Debriyaj ve frenime basıyorum. Sakin bir şekilde debriyajımı kaldırıyorum. Topuğum yerde sabit. Sakin bir şekilde aynı frenimi bırakıyorum. Hafif hafif gaz veriyorum. Ve debriyajımı birden bırakmıyorum. Kontrollü bir şekilde bırakıyorum. Çünkü debriyaj bir yaydır. Bir yay da kademe kademe bırakılmalıdır. Debriyaj ve frenime tekrar basıyorum. Aynı şekilde debriyajımı titretme noktasına kadar getiriyorum kavramaya. O noktada tutuyorum. Sakin bir şekilde frenimi bırakıyorum. Bu esnada aracım geri zaten kaymıyor. Hafif gaz vermek suretiyle devam ediyorum. Bu şekilde yoluma devam ediyorum. Sürücü adayları, sürücü adaylarımızın rampa kalkış alanına yaklaşırken mutlaka sağ sinyal vermeleri gerekir. Aynı anda debriyaj ve frene basmaları gerekir.
otuz saniye bekledikten sonra sinyalini sola vermeli ve sol aynadan akan trafiği kontrol etmelidir. Bu esnada debriyajını bu şekilde sakin sakin kaldırmalı ve debriyajın bir yay olduğunu asla unutmalı, unutmamalı. Topuğu yerde olmalı ve aracı titrediğinde, devir saatindeki ibre oynadığında sakin bir şekilde freni bıraktığında aracının gittiğini gözlemleyebilir. Aynı işlemi tekrar edelim. Debriyaj ve frene basmalı. Debriyajını debriyaj kavrama dediğimiz noktaya kadar yavaş yavaş kaldırmalı ve debriyajın bir yay olduğunu asla unutmamalı. Aracın titrediği noktada tutmalı, sakin bir şekilde frenini kaldırmalı ve gaza geçmeli. Sürücü adaylarımız burada en çok debriyajı titretiyor ve titrettiği noktada maalesef birden ayağını kaldırabiliyor. Evet, aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Sağa yaklaşıyoruz. Debriyaj ve frenimize basıyoruz. Debriyajımızı yavaş yavaş kavrama noktasına getiriyoruz. Ve bu titrediği noktada tutuyoruz. Esas püf nokta debriyajı titret ve titrettiği noktada tut. Freni de sakin bir şekilde bırak. Hafif hafif gaz ver. Araç devam ettiğinde debriyajdan ayağını kaldır ve rampaya yerleştir. Aynı işlemi tekrar edelim. Sağ sinyal veriyoruz. Debriyaj ve frene basıyoruz. Debriyajın bir yay olduğunu düşünerek yavaş yavaş kaldırıyoruz. Debriyajın titrediği noktada tutuyoruz ve sakin bir şekilde freni bıraktığımızda aracımızın gittiğini gözlemleyebilirsiniz. Evet, bulunduğumuz güzergah dik eğimli bir rampadır. Bu işlemi her türlü eğimde gerçekleştirebilirsiniz. Sağ sinyalinizi verirsiniz. Debriyaj ve frene bu şekilde basarsınız. Evet, debriyajınızı debriyaj kavrama dediğimiz noktaya kadar titretiriz ve orada esas püf nokta tutmaktır. Freni sakin bıraktığınızda gaz vermek suretiyle çok sağlıklı bir şekilde kalkış yaptığınızı gözlemleyebilirsiniz. Aynı işlemi tekrar edelim. Sağ sinyal verelim. Debriyaj ve frenimize basmış olduk. Debriyajımızı sakince bir yay olduğunu değerlendirerek kaldırıyoruz ve titrediği noktada tutuyoruz. Sakin bir şekilde freni bıraktığınızda gaz vermek suretiyle hareket ettiriyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken husus araç giderken debriyajı birden bırakmamak. Sakin bir şekilde debriyajımızı kaldırıyoruz ve gördüğünüz gibi devam ediyoruz.
Debriyaj ve frenimize basarız. Rampa kalkış yaparken sola sinyalimizi veririz ve sol aynadan akan trafiği kontrol ederiz. Debriyajımızı debriyaj kavrama dediğimiz noktaya kadar yavaş yavaş titretiriz ve püf nokta titrediği noktada tutarız. Frenden ayağımızı sakin bir şekilde kaldırıp gaz verdiğimizde aracın kontrollü bir şekilde gittiğini gözlemleyebilirsiniz.